Efendim merhaba. Sizlere buğday yarma taşını tanıtacağız. Eskiler biliyorsunuz değirmen yokken buğdayı bu şekilde şu taşın burasına dökerek, bunu çevirerek buğdayı yarma veya kırma işi yapıyorlardı. Şimdi sizlere onu göstereceğiz. Getireyim. Buğdayımız bu. Şimdi bu taşa koyacağız. Durdur. Koyacağız ve bunu çevireceğiz. Oraya odaklanma. Beni göster. Diğer. Şimdi bu şekilde döndürüyoruz. Bu buğday. Biraz daha dökelim. Bakın gördüğünüz gibi buğdaylar buradan öğütülüp dışarıya dökülüyor. Evet, önceleri değirmen yokken buğdaylar bu şekilde bu taşlarla
Biraz daha buğday getir.
öğütülüyormuş veya kırılıyormuş. Buğdayı bu şekilde döküyoruz.
Çıkarır. Hmm. Azar azar.
Azar azar buğdayı döküp Bakın. Buğday buradan dökülüyor bakın. Bu ekmeklik olmasa da küçük işlerinde buğdaylarını bu şekilde öğütmüşler. Gördüğünüz gibi un şeklinde aşağıya döküldü bu şekilde. Yarma taşı, buğday yarma taşı bu. Tarihi eskilerden kalan bir eserimiz. Hepinize iyi günler efendim. Hoşça kalın. Bu kuraklık günlerinde lütfen sularımızı israf etmeyelim.